Merhaba arkadaşlar. Bir şarj cihazımız var ve tek seferde depolayabildiği enerji miktarı 25.000 miliamper. 4 noktalıymış ve her bir noktanın enerji depolaması birbirine eşitmiş. Diyor ki bunların üçü dolu olduğu anda amper cinsinden enerjinin bilimsel gösterimini istiyor. Fakat bize miliamper vermiş. Arkadaşlar amper cinsinden istiyor. Yani burada da 1 amperin 1000 miliamper olduğunu bize göstermiş. Yani aralarında kilometre metre ilişkisi var. Ben miliamperi bulup 3 tane sıfır silersem veya virgüllüyse virgülü 3 basamak sola kaydırırsam ampere geçiş yapabilirim. Şimdi başlangıçta 25.000 bu aletin içinde var. 3 bölü 4'ünün dolu olmasını istiyor. Yani ben bunu 3 bölü 4'ünü bulacağım. Yani 4'e böleceğim. 3 ile çarpacağım. 25.000'i 4'e bölersem 6 kere 4 24. 1 kaldı. 0 aşağı indirdim. Onun içinde 4 2 kere var. 2 kere 4 8. 2 kaldı yine. 0 aşağı indirdim. 20'nin içinde 4 5 kere var. Yani şu 0 da buraya geliyor. 6250 oluyor. 6250'yi 3 ile çarparsam 0'ı görme sonra eklerim. 625 çarpı 3 1875 yapar. Bir de 0 eklersem 18.750. Yalnız arkadaşlar bu miliamper. Bunu ampere çevirmem lazım. 3,3 basamak sola alıyorum. 1, 2, 3. 18,750 amper. 18,750. Bu virgülün sağ tarafındaki sıfırlar önemsenmez. Sıfırı sildim. Bunu bilimsel gösterim şeklinde yapmak için 1 ile 10 arasında göstermek lazımdı. Yani arkadaşlar virgülü buraya almam lazım. Ama ilk halinde 18,75 halinde çarpı 10 üzeri 0 diye gösterebilirim. Çünkü 10 üzeri 0 1'dir. Bir önemi yoktur. O yüzden virgülü buraya aldım. Sayıyı küçülttüm. O zaman üstünü de büyüteceğim. Yani 1,875 olduğu zaman sayıyı küçülttüğüm için bir basamak kuvvetinde, onun kuvvetinde 1 arttıracağım. Sıfırdan 1 arttırdım. Cevabımız arkadaşlar Denizli oldu. Devam ediyoruz. Mert ve Ali bilimsel gösterim kartları hazırlamışlar arkadaşlar. Bizden şu ifadeleri bulmamız isteniyor. Daha sonra da bunları çarpıp bilimsel gösterimini bulmamız isteniyor. Şimdi burada şunların yanında bir kere 10 üzeri 0 çarpanı varmış gibi düşüneceğiz. Çünkü 10 üzeri 0 1'dir. Hiçbir şey ifade etmez. Bize kolaylık sağlar. Şimdi bilimsel gösterim olması için 1 ile 10 arasında olmasını gerektiği için birincisinde A sayısı 2,8 olması lazım. İkincisinde de B sayısının 5 olması lazım. Peki 2,8 yapana kadar biz virgülü ne kadar kaydıracağız? Birincisine bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 birim kaydıracağız. Yani 10 üzeri 0'ı 5 küçülteceğiz. 10 üzeri eksi 5 olacak. Çünkü sayıyı büyüttüğümüz için onun kuvvetini küçültüyoruz. Peki geldim buraya. Burada da sayıyı virgülü 4 basamak kaydırmak lazım 5 yapmak için. Yani 10 üzeri 0'ı 4 küçülteceğim. Çünkü sayıyı büyütmüştüm. Bu da 10 üzeri eksi 4 oldu. Şimdi bu ikisinin çarpımının benden bilimsel gösterimini istiyor arkadaşlar. O yüzden diyeceğim ki önce 5 ile 2,8'i çarpayım. 5 ve 2,8'i çarparsam arkadaşlar 14 yapar. 14 çarpı 10 üzeri eksi 5 çarpı 10 üzeri eksi 4. 14 çarpı 10 üzeri eksi 9 oluyor. Bunu bilimsel göstermek için de arkadaşlar diyeceğim ki yani 1 ile 10 arasında yapmam lazım. Yani bunu 1,4 yapmam lazım. Eğer 1,4 yaparsam sayıyı ne yapmış oldum? Küçültmüş oldum. O yüzden onun kuvvetini büyüteceğim. 1 büyüteceğim. O yüzden eksi 9'un 1 fazlası 10 üzeri eksi 8. Yani arkadaşlar cevabımız Ceyhan.
Ama şunu da gösterin hocam dersen 2,8'de 5'i nasıl çarptınız dersen normalde 2,8'de önce 2 ile 5'i çarptım 10. 0,8'de 5'i çarptım 4. Topluyorum 14 arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. İnternet arama motoruna karınca boyu yazıldığında çıkan sonuç yukarıdaki gibidir diyor. Yukarıdaki bilgiye göre marangoz, siyah bahçe ve firavun karıncasının metre cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdaki hangisi olabilir diyor. Yani üçünden birinin gösterimini yapmış, onu da bizden bulmamızı istiyor. 6,4'te 64 ışıklar olduğu için marangoz karıncasından başlamam daha mantıklı. Şimdi arkadaşlar 0,64 santimetreymiş bu. Bizden metre cinsinden gösterimini istiyor. 1 metrenin de 100 santim olduğunu söylüyor. Yani santimetreyi metreye çevirmek için 2 virgül sola kaydırmamız lazım. Şöyle kaydırma mesafesi oluşsun diye fazladan sıfırlar koyuyorum. Fazla olanları atarım daha sonra. Şimdi bunu sola kaydıracağım. 2 basamak 1, 2. Yani ne oldu? Şuraya kadar geldi. 0,0064 metre. Bunu bilimsel gösterim yapmam lazım. Yanına hemen bir tane 10 üzeri 0 koyuyorum. 10 üzeri 0 zaten 1'dir. Etkisiz elemandır. Bir şeyi değiştirmez. Ama bilimsel gösterim yapmam için bunu 1 ile 10 arasına almam lazım. Yani 64 almam lazım. Ne kadar kaydırıyorum virgülü? 1, 2, 3 tane kaydırıyorum. Yani 6,4 yaptım. Sayıyı 3 basamak büyüttüm. O yüzden 10 üzeri 0'ı onun kuvvetini 3 basamak küçülteceğim. Yani ne oldu? 10 üzeri eksi 3 oldu. Var mı şıklarda? Var arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yetişkin bir ağaç her gün ortalama 50 kilogram karbondioksit emilimi yapmaktadır diyor. Buna göre Tarım Bakanlığı'nın yürüttüğü kampanya ile Türkiye genelinde 11 milyon ağaç fidanı dikilmiş ve bunların hepsi erişkinliğine yetişmiş diyor. Buna göre diyor bir günde yapacağı ortalama karbondioksit eğilimi ton miktarında aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar ilk olarak diyeceğim ki bir ağaç 50 kilogram olduğu için 11 milyon ağaç ne kadar yapar emilimi? Arkadaşlar milyonda 6 tane 0 vardır. Bunları çarpacağım. Önce 5 ile 11'i çarptım 55. Kaç tane 0 oldu? 7 tane 0 oldu. O yüzden 10 üzeri 7 diyeceğim. Şimdi bunun benden bilimsel gösterimini istiyor çocuklar. Bilimsel gösterim 1 ile 10 arasında olması lazım. Yani şu 5,5 yapmam lazım. Sayıyı küçülttüm. 5,5 yaptım. Onun kuvvetini büyütmem lazım. Onu küçültüyorsam dengelemek için. O da 10 üzeri 8 oldu arkadaşlar. O da arkadaşlar şıklarımız arasında hiçbirinde yok. Neden yok arkadaşlar? Çünkü bunu tona çevirmemiz lazım. Tona çevirmek demek 1 ton 1000 kilogramsa 3 tane 0 azaltmak demek. 10 üzeri 8'den 3 tane 0 azaltırsam yani 10 üzeri 5 olur arkadaşlar bu. O zaman şıklarda da arkadaşlar cevabımız Ceyhan. Arkadaşlar deney tüpünde rugo bakterisi inceleniyor ve her gün bir önceki gün 10 katına çıktığı için bize bilimsel gösterim istiyor ve 3. günün bilimsel gösterim rakamı verilmiş. Arkadaşlar 8. günün sonundaki bilimsel gösterim istediği için 3 günde 8 gün arasında 5 gün geçecek. O yüzden 10 üzeri 5 katına çıkacak. Yani başlangıçta 120 bin adet vardı arkadaşlar. 10 üzeri 5 katına çıkacağı için 10 üzeri 5 ile çarpıyorum. 4 tane 0 burada var. 5 tane de 0 burada var. Yani ne oldu? 12 çarpı 10 üzeri 9. Ama hala bitmedi. Bilimsel gösterim için 1 ile 10 arasında olması lazım. Yani bunu 1,2 yapmam lazım. Sayıyı küçültmem lazım. 1,2 yaptım. Sayıyı küçülttüm. O yüzden değerin değişmemesi için Onun kuvvetini bir arttırmam lazım. O yüzden 1,2 çarpı 10 üzeri 10 yani arkadaşlar Adana. Geçiyorum diğer sorum arkadaşlar. Burada diyor ki kütlesi 160 gram şişelerden her biri 10 şişe alabilen kasaları dolduruluyor. Yani 10'ar kasa burada var. 10 kasa burada, 10 kasa burada 20, 10 kasa burada 30 kasa var. Her kasada 10 şişe olduğu için 30 çarpı 10 300 tane şişe var arkadaşlar. Bir tanesi 160 gramsa 300 tane şişe varsa toplam ağırlığı bulmak için bu ikisini çarpıyorum. Demek ki 16 ile 3'ü çarparsam 48. 1 0 burada var. 2 0 da burada var. 48.000. Şimdi bunu bilimsel gösterime çevirmem lazım sevgili arkadaşlar. Yani o 1 ile 10 arasını almam lazım. O yüzden 4,8 yapmam lazım. O yüzden bir kere bunu şöyle yazayım. 48 çarpı bu 10 üzeri 3'tür. Yani bunu 4,8 yapmam lazım. O yüzden 4,8'i yazdım. 48'i bir basamak küçülttüm. O zaman onun kuvvetinde 3'ten 4 yapacağım. Yani dengelemek için onu da bir basamak büyüteceğim. Arkadaşlar onun da cevabımız Adana şıkkı.